Anladın mı?
Evet, ben Mehmet Demir. Bugün yirmi on dokuz Mart iki bin yirmi bir e, ilkbaharda e, erken e, üzüm budamasını göstereceğim size. Üzümde budama, üzüm eğer bah, üzüm budamayı göstereceğim. Tut şoförünü. Heh. Şimdi üzüm eğer arazi verimliyse yıllık dallardan bak bir, iki, üç, beş dal bırakıyoruz. Bundan sonra kesiyoruz. Bak, bak buradan itibaren bir, iki, üç, dört, beş. Buradan kesiyoruz. Bak şurada şunu kesiyoruz. Bak şurada şunu kesiyoruz. Bak burada beş dal. Şuradan çıkmış. Şuradan itibaren buradan kesiyoruz. Bak burayı buradan kesiyoruz. Buradan kesiyoruz. Bak burada beş tane dal buradan kesiyoruz. Bak şuradan kesiyoruz. Bak. Bak beş tane. Bak. Verimli olduğu için burası, burada aşırı şeye gitmiyoruz. Yani aşırı bir derin derin aşı yapmıyoruz. Dolayısıyla bak bunu heh, şuradan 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 kesiyoruz. Değil mi? Heh, bak bunları dipte çıkan yabani pişleri temizliyoruz. Şunları temizliyoruz böyle. Şimdi bunda bu ilkbahar, heh, bak donmuş burası. Dur.
Hmm.
Heh. Şuradan kesiyoruz. Bak buradaki özellik şu. Yani verimsiz topraklar olduğu zaman e, yıllık sürgünün üç tane tomurcuğunu bırakıyoruz. Ama verimli ise beş tane tomurcuk bırakıyoruz. Bu e, şey yani ürün budaması, budamasıdır. İlkbaharda erken. Şimdi ilkbahar budamasında aranan özellik diyor ki üzümü ağlatmayacaksın. Yani geç budarsan, geç yaparsan burada su akar. Dolayısıyla verimliliği düşer. Bu nedenle biz burada ne yapıyoruz? Erkenden daha işte su ilk kez bak yavaş yavaş daha yeni yeni su yürümeye başlamış. Buradan o şey yapıyoruz, kesiyoruz, e, aşılıyoruz. Bak bir de şurada unutmuşuz. Ha. Böyle dolayısıyla verimin fazla olmaması için. Ama bu mesela meyve verdi, ürün verdi. E, ikinci ürün ve kalite budamasını da mesela bu burada çıkan sürgünler uzadığı zaman onların ucunu alıyoruz. Bir de içindeki kalın e, üzüm salkımına gelen e, yaprakları temizliyoruz ki güneş görsün, e, taneleri büyük olsun, kalite salkım büyük olsun diye bu şekilde bir budama yapıyoruz. Gel şimdi ikinci bir örnek göstereyim size. Bak ikinci örnek de şu, bak, bak bunu da göstereyim. Bak gel. Bak burada şimdi bak bunlar yıllık sürgün bu. Bak şurada kesiyoruz. Bak bunları buradan kesiyoruz. Böyle kesiyoruz. Heh. Şuradan kesiyoruz. Bak. Ha, böyle.
Yani dolayısıyla üzümde kalite olsun diye bak burada beş, beşinci ve dördüncü tomurcuktan itibaren kesiyoruz. Heh, şunu kesiyoruz. Şuradan gaya üzümümüz verimlilik şey olsun. Bak mesela bir, iki, üç, dört, beş. Bak buradan itibaren kesiyoruz. Şöyle kesiyoruz bunları. Kesiyoruz. Şurada heh, şu kuruyan dallar varsa bunları da alıyoruz. Şurada uçları kurumuş bazıları kuru dalları da alıyoruz. Şurayı kesiyoruz böyle. Bak bu kuruyan, aradaki kuruyan dalları da alıyoruz. Dolayısıyla böyle budamayı yapmış oluyoruz. Bak bu geçen senenin dalı değil, budur, bu şudur geçen senenin dalı. Dolayısıyla bak burada burada bıraktım. Diğerini kestim. Bak bu bunlar bir önceki senenin değil mi? Bak bir önceki senenin, ama bu geçen senenin dalları bu. Bak buradan bir, iki, üç, dört, beş tane tomurcuk bıraktım. Gerisini kestim. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, hoşça kalın, dostça kalın.